Almanya'da çalışmak ve Almanya'da kalmak ve Almanya'da yaşamak herkesin hayali. Bu sebeple Almanya bu noktada Work and Stay Agentur dediğimiz iş ajansını kurdu. Ama bu yasa 29 Mart 2023 tarihinde Bakanlar Kurulu'nda imzalanarak yürürlüğe girdi. O günden beri hala yoğun ilgi ve talebini göstermekte. Biraz ağır işleyen bürokrasiye rağmen hayat devam ediyor ve başvurular hala alınıyor. Peki Almanya'da çalışmak ve Almanya'da kalmak ve yaşamak mümkün mü? Bunların problem ve çözümleri nelerdir? Şimdi size bunlardan bahsedeceğim. Lütfen kanalımıza abone olunuz, beğeniniz, paylaşınız, dostlarınıza tavsiye ediniz. Böylelikle daha geniş kitlelere ulaşarak onların da Almanya hayalinin gerçekleştirilmesinde sizlerin de katkısı olsun. Evet değerli dostlar, Almanya gerçekten vasıflı, nitelikli çalışana, iş gücüne ihtiyacı var. Bunun için dünyada şu an gelişmiş ülkelerde, birinci sınıf ülkelerde en kolay çalışma vizesi veren ülke Almanya. Bakın, davetiyeyle gelmek zor, uzun bekleyiş, eğitim vizesiyle gelmek zor, uzun bekleyiş, fuar vizesi, iş vizesi, yani bunların hepsi gerçekten zor ve sıkıntılı olabiliyor. Ama bu Almanya nitelikli göç yasası çerçevesinde Almanya'ya çalışma yoluyla gelebiliyorsunuz. Almanya'da çalışmak ve kalmak derken bu ağır işleyen bürokrasi ve buraya gelmenin stresi üst üste geldiğinde insanlar problem üstüne problem yaşayabiliyor. Bu problemlerin çözümü bir kere devletin buna özellikle Çalışma Bakanlığı'nın daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. İş ajanslarının ve Yabancılar Dairesi'nin ve konsolosluğun biraz daha toleranslı olması, kanunu başvurucu lehine pozitif yönde değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü bu insan nitelikli. Kurulu düzenini bozuyor, mevcut işini bırakıyor, yani emekliliğini bırakıyor. Hayatını yeni bir ülkede yeniden yaşamak için, yeni bir yaşam noktası belirlemek için buraya geldiğinde buna engel koymaman lazım. Severek, koşarak gelen bu insanlara ağır işleyen bürokrasi ve gereksiz ünvan nedenleri ret vermek Almanya'da çalışmak ve kalma hayalini sıkıntıya sokuyor. Dolayısıyla bir Amerika, bir İngiltere, bir Kanada gibi, yani Avustralya dünyanın öbür ucu ya. Kanada'ya eksi 30'lar, 40'lar, 50'ler yani. İnsanlar koşa koşa seve seve giderken oraya, Almanya dünyanın en gelişmiş 5 ülkesi, sempati toplaması gerekiyor.
Bunun için de memurların o sempatiyi güzel değerlendirmesi gerekiyor. Evet, bu yasayı kötü kullananlar olabilir. Ya bu bütün herkes kötüdür anlamına gelmez ki. Onlarla ilgilenmiyoruz. Zaten kötüyü her şekilde siz tespit edip bulabilirsiniz. Almanya'da çalışmak, Almanya'da kalmak, Almanya çalışma vizesi almak gerçekten çok kolay. Sadece sinir bozucu hadise ağır işleyen bürokrasi ve aynı dairede bir memurun olur verdiğine öbür memur olur vermeyebiliyor. Yetki mi kullandım diyor. Almanya'ya gelmek isteyen siz değerli takipçilerimizin ve müşterilerimizin yani her şeyin parayla çözüldüğünü inancı ve yaklaşımı sıkıntılı bir şey. Ben diyor dünyanın parasını verdim diyor. Yani 3.000, 5.000, 6.000, 10.000, 20.000 neyse yani insanlar diyor ki ben diyor dünyanın parasını verdim diyor. Bu bir. Evimi sattım, arabamı sattım, işte ülkemi terk ediyorum, oraya geliyorum diyor. Hani parayı veriyorsun, sana iş veriyorlar. Böyle bir dünya yok. Bir sürü yani sizin buraya gelebilme noktasında Almanca öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü Almanya'da çalışacaksınız. Almanlarla muhatap olacaksınız. Her ne kadar bizler Türkiye orijinli olsak da yani günün sonunda burada yerel insanlara temas ettiğinizde o dil Almanca. Memur selam verdiğinde selamını almak, ona derdimizi anlatmamız gerekiyor. Bunun için de sizlerin Almanca bilmesi bizim için vazgeçilmez bir hadisedir.